Ah, sen ne karısın, yaktın beni. Bir de attırdın gerisi yok. Hevesimiz kursağımızda kaldı. <laughs>
Seyit!
Ne canım? İyi akşamlar hanımefendi. Çöpünüz var mı diye bakmıştım da.
Gelsene. Kocam yok.
Nöbet tutuyorum, gelemem ki.
Sana gel dedim. Başlarım albayından!
Vay anasını, amma kuvvetliymişsin. Televizyondaki karı polise benziyor. <laughs>
Çıkar ceketini.
Çıkarma, alarm var.
Otur da biraz yüzünü görelim.
Çıkartıyor.
İçki içmişsin.
Ne buldumsa içtim. <laughs>
Biraz da benimle iç bakalım.
Ben bu kafayla nasıl sabaha kadar nöbet tutacağım? Allah Allah! <laughs>
Bayılıyorum sana. Hayvani bir caziben var.
Yok canım. Alarm verilecek. Uzun uzun üç defa zile basacak. <laughs>
Sarıl bana sevgilim.
Yapma kız. Kız dur! Oynama! Allah cezanı versin, oynama! <laughs> Kız yapma! Yapmasana ulan! <laughs> Bak kötü oluyorum, yapma! <laughs> Kız oynaşma! <laughs> Sıkıştırdın lan! <laughs> Anahtarlarım! Anahtar! Düşürdüm, tamam oldu.
Bırak şimdi anahtarları canım.
Bırakamam, o anahtarların ucunda üç milyon yatıyor. Aha buradaymış.
Buraya düşmüş işte. Al, al anahtarlarını defol! Aklın fikrin anahtarda be!
Bağırma, kurban olayım.
Anahtarlarım benden kıymetli demek. Defol evimden! Bir daha gözüme görünme! Çık! Kabahat bende! Yüz verdim ayıya! Bir daha kapımı çalmayacaksın, defol! Ben böyle herif görmedim.
E, ne yapacağız şimdi?
Bu herif uyurken de anahtarları avucunda sıkıyordur.
Bunlar elimizde iki saat kalsaydı birer tane eşini yaptırıverirdik. Übeyt Bey bayramda dışarı çıkacak.
Üç gün var bayrama.
Kapıyı açarım açmasına da iz bırakmak istemiyorum.
Başka bir yol deneyeceğiz.
Vay anasını, ne karıymış ya! <laughs>
Seni rezil seni! Yürü, düş önüme!
Ya bırak şu yakamı ya!
Dur sen, o Seyit denen adamı yakalayayım da! Yürü!
Allah Allah!
Ha, işte orada, seni namussuz!
Seyit, tüy enselendik!
Yürü! Kurtulamazsın elimden! Dur kaçma, kurtulamayacaksın elimden!
Ah!
Gel anam, yakaladım!
Ne yapıyorsun Makbule teyze? Şşt!
Alçak sahtekar! Ben de bu herif içkiyi nereden buluyor diyordum! Tüh!
Yapma Leyla Hanım, herkesin bir haysiyeti var.
Sus! Haysiyeti varmış! Eh ulan, ben de seni bu apartmandan attırmazsam!
Bağırma ya, herkes uyuyor ya.
Sen hiç konuşma!
Yukarıda Allah var, ben de şahidim içki taşıdığına.
Ya?
Yetti be, yetti!
Ha!
Kocası içkiyi içer, günah bize. <laughs> Ya Allah.
Aa, üstüme iyilik sağlık, bu da sarhoş!
Sen görürsün!
Görüşürüz bakalım. <laughs> İcat çıkardı pezevenk. Herkes bizimle uğraşıyor ya. Zıbardın mı kız?
Hı. Ayaklarım ağrıyor. Hangi cehennemdeydin kaç saattir?
Nöbet tutuyor.
İyi bari, gece bekçisi yazıl da kurtulalım.
<laughs> Bundan sonra hep fiski içeceğim. Oh! <laughs> İç biraz, için ısınır.
Amanın, ölüyorum! Ay, ne oluyorsun sen be, çatlak mısın?
Çatlağım. Kollarını boynuma sar bakayım.
Ay, elleşme sakın ha, elleşme diyor. Doktorun dediğini biliyor.
Doktorun da anasını eşekler kovalasın. Ulan imansız karı sarıl!
Sen de parmağını koy ama.
Olur.
Sen doktora boş ver, sarıl lan imansız karı!
Yapma Seyit, yapma Seyit! Ne?
Yangın!
Ha?
Yangın çıktı!
Ne yangını?
Alarm!
Ha?
Ulan tam zamanını buldun yangını çıkartacak!
Ay amanın! Ulan ne yangını be?
Alarm, alarm ulan!
Ne? Ay yanıyor mu ne anam?
Savunun, itfaiye geliyor! Allah Allah! Yangın var! Allah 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 Allah! Topunuzun kökünü kurutacağım! Allah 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 Allah! Savunun! Savunun! Hiç korkmayın! Yangın tatbikatı var!
<laughs> Geliyor!
Vay be! Seyit! Dönüşte bana bir vodka! Tamam, ay!
<laughs> Vodka bir! Savunun! Allah Allah Allah! Savunun!
Seyit!
Seyit! Geldim bayım! Savunun! İtfaiye geliyor! Allah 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 Allah!
Seyit!
Geldim! Allah Allah Allah!
Dur ulan herif!
Duramıyorum!
Sana kim emir verdi ulan? Delirdin mi ha?
Siz verdiniz bayım! Alarm verildi üç defa!
Ulan yangın mangın yok!
Delirdim, delirdim!
Dur, çıldırdın mı?
Eşyalarım!
Çıldırdım! Yangın gördüm mü aklımı kaçırdım! Ha.
Yakalayın şunu! Allah'ım yarabbim! Ay!
Gelmeyin üstüme! Yangın nasıl söndürülürmüş görün bakalım! İmansız! Ha.
Karakola, doğru karakola!
Hiçbir suçum yok benim, bırakın! Alarmı siz verdiniz!
Aman sıkı tutun! Her an üstümüze saldırabilir, karakola gidelim!
Bırakın onu, ne yaptı bu adamcağız?
Ne yaptı ha? Daha ne yapacak? Evi başımıza yıktı! Ben davacıyım!
Ben vazifemi yaptım.
Ben de davacıyım!
Bu herif hem canımıza hem malımıza kastetti! Attıralım bu apartmandan! Davacı olanlar söylesinler!
Davacıyım, defolup gitsin bu apartmandan! Evet, ben de davacıyım.
Kusura bakma, bizim hanım da davacı.
Ben de davacıyım. Siz Ferit Bey?
Ben davacı olamam efendim. Emri siz vermişsiniz.
Durun durun, bir dakika efendim, beni dinleyin. Bir yanlışlık olmuş. Hepinizden özür dilerim. Bizim çocuklar ya maalesef zile onlar basmışlar.
Hadi tutun beni! Karakola götürün, hapse tıktırın! He? Ne duruyorsunuz? Götürsene!
Sus! Seninle hesabımız daha bitmedi.
Hesaplaşalım.
Efendim, ortada bir yanlışlık da olsa, bu herif hepimizin canına kastetmiş bulunuyor. Apartmanın huzuru ve selameti bakımından bir zabıt tutup, on beş gün içinde attıralım bu serseriyi.
Evet, evet, evet. Attıralım.
Buyurun.
Doğru. Evet.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Beni bu apartmandan attıracak daha anasından doğmadı. Ulan senin babanın da, senin de! İbrahim, şu zırıltıyı al, belki demiri para eder oğlum, hadi bakayım.
Bayramın mübarek olsun.
Senin de. Kendine bir şey alırsın.
Sağ ol, Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Bayramın mübarek olsun baba.
Senin de oğlum! Al bakayım. Sakın bu apartmanda Memur Bey, Übeyt Baba, Mahir Beylerden başka kimseye bayramlaşmaya gitmek yok. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Çok yaşa kızım. Duydun değil mi? Başka kimseyle bayramlaşmak yok. Çabuk yürüyün. Übeyt Bey mezara gidecek, bekletmeyelim adamı. Hadi yürüyün bak.
Oku bunu oku, kovuldun. On beş güne kadar gidiyorsun bu apartmandan.
Benim okumam yok. Görüşürüz bakalım on beş güne kadar kim kimi kovuyor.
Heyecanlanma. Göreceksin çok kolay olacak. Seyit'i içeri çağır. Soy üstünü imdat diye bağır. Gerisine karışma. Zaten bütün apartman attırmak için uğraşıyor herifi. Çıkıyorlar. Übeyt Bey gidiyor işte.
Karı, ben bir Mahir Beyleri ziyaret edip geliyorum.